Donanımlı ve kalite merkezli öğretim anlayışıyla Türkiye'nin yarınlarını yetiştiren Sinop Üniversitesi yeni mezunları vermekten gurur duyar.
Efendim tarihler 24 Haziran ve biz bugün Sinop Üniversitesi 2021-2022 akademik yılı mezuniyet törenindeyiz. Mükemmel bir ortam, mükemmel bir hava ve mükemmel bir coşku var.
Programı arz ediyorum. Geçit töreni, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, rektörümüzün açış ve selamlama konuşması, öğretmenlik andı, hemşirelik andı, rehberlik ve psikolojik danışmanlık andı, dönem birincisinin konuşması, ödül töreni, mezuniyet kütüğüne üniversite birincimiz tarafından isim plakası çakılması, kep atma töreni, kapanış.
Şu anda öğrencilerimizin aileleri tribünleri doldurmuş bir durumda olduğunu da söyleyelim. Türkiye'nin dört bir yanından gelen değerli misafirlerimize hoş geldiniz diyelim. Vitrin Haber olarak çocukları 4 yıl boyunca Sinop Üniversitesi'nde okuyup ve şu anda da kep atma töreni için artık saatler sonrasında kep atıp yeni bir hayata merhaba demiş olacak.
Törenimize geçit töreniyle başlamak istiyoruz.
Şu anda törenimiz başlıyor ve bizler de burada.
Tören geçişi öncesinde tüm mezun öğrencilerimiz için sizlerden coşkulu bir alkış istiyorum.
Evet, alkışlar Sinop Üniversitesi mezuniyet için.
Ve tören geçişimiz başlıyor. Sevgili Mahmut eşliğinde geçit törenimiz başlıyor.
Evet. Çünkü Türkiye'nin dört bir yanından burada insanlar var sevgili Vitrin Haber takipçileri. Rektörümüz ve tüm hocalarımız burada. Misafirlerimiz burada. Geçiş merasimi başlayacak. Sinop Üniversitesi Sinop için büyük bir değer. Hakikaten şu anda herkes geçiş merasimi için hazır durumda. Bizler de bekliyoruz bu güzel ortamı ve bu güzel coşkuyu. Hepinize efendim selamlar, sevgiler. Tarihler tekrar 24 Haziran ve saatler tam olarak 16. Evet, üniversitemizin geçiş merasimi devam ediyor.
Spor Bilimleri Fakültesi sizleri selamlıyor.
Spor Bilimleri Fakültesi şu anda geçiş yapıyor.
Ayancık Meslek Yüksekokulu öğrencileri sizleri karşılıyor.
Coşkulu bir kalabalık ve mükemmel bir ortam. 2022 Sinop Üniversitesi mezuniyet töreni. Yolunuz açık olsun gençler. Yolunuz açık olsun. 4 yıl Sinop'ta olup mükemmel, Türkiye'nin en mükemmel yerinde okuyan bu güzel öğrencilerimiz.
Boyabat Meslek Yüksekokulu sizleri selamlıyor.
Gittiğiniz yerde inşallah Sinop'un o mükemmelliğini sizler anlatın. Sinop.